Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte B G sıfır altı hesabımızda güzel bir şekilde yükseltmeler gerçekleştireceğiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hızlı bir şekilde bir klanımızdan bahsetmek isterim. Burada Osman abinin liderliğinde Arya King klanında bulunuyoruz arkadaşlar. Klanda toplamda on bir kişilik bir yer bulunuyor. Köy binası on yedi olup dört bin kupa üzerindeki oyuncuları klanımıza bekleriz arkadaşlar. En çok kupa kasan ilk iki hesaba altın bilet veriyorlar. En çok bağış yapan ilk iki hesaba altın bilet veriyorlar. Ve her ay içerisinde klanda iki tane de çekilişle iki kişiye altın bilet veriyorlar. Bilginiz olsun, klan koduna buradan ulaşabilirsiniz. Gelmek isteyenler buyursun gelsin. Ben bir hesabımla bu klanda bulunuyorum. Haberiniz olsun. Şimdi yükseltmelerimize geçecek olursak bir tane inşaatçımız boşta arkadaşlar. Elimizdeki büyülü öğelerimizi göstermek isterim. Altın rünümüz var, kitabımız var, çekiçlerimiz var. Alacağımız çekiç ve etkinlik tarafından alacağımız bir ekipmanla birlikte bunun da yükseltmesini gerçekleştireceğiz. Hızlı bir şekilde dükkanımıza girelim. Dükkan kısmından bir adet büyü çekici alıyorum arkadaşlar. Yeni gelen yükseltme için zehir büyüsü yükseltme kafasındayım. Bunu aldıktan sonra hemen sol tarafa geliyorum. Buradaki etkinlik teklifleri noktasından yılan bilekliğini alıyorum. Lütfen sizler de alınız. Bakın ileride işinize yarar. Yükselttikten sonra işinize yarar. Taş bölümüne geliyorum. Taş bölümünde de aşağı etaba iniyorum. Hesabımda çok şükür bayağı taşım var. Buradan bir kahraman kitabı çekelim. Bir tane de savaş kitabı çekelim arkadaşlar. Bir tane de iksir ürünü çekebiliriz ilerleyen durumlara göre. Şimdi bunları da yaptığımıza göre arkadaşlar üst taraftaki yılan festivalinde daha birikmesi gereken madalyalar var. Onlar da biriktikten sonra buradan cevher de alırım arkadaşlar. Baskın madalyasından alabileceğim herhangi bir nokta yok. Elimdeki baskın madalyalarını tamamlamışım. Hızlı bir şekilde demirci noktasına gelelim. Dilerseniz burada ilk başta ekipman yükseltmesiyle başlayalım. Şimdi ekipmanlarımın seviyeleri gayet güzel. Açıkçası buradaki metal pantolonu maksimum seviye atabilirim. Bir seviyesi kalmış. Bunu da kullanıyorum açıkçası ara sıra videolarda farklı ordu kombinasyonları kullandığımızda. Ama şimdi bunun yükseltmesini yaparsam yılan bilekliğine çok fazla yüklenemem. O yüzden öncelikle bir yılan bilekliğini yükselterek başlamak istiyorum. Daha sonrasında muhtemelen metal pantolonu maksimum seviyeye atarız. Şimdi ilk seviyeleri zaten kolay bir şekilde ilerliyor. Yani mor cevher bu noktada önemli. Şöyle biraz daha yükseltmelerimizi yapalım. Bir on dörde kadar falan gelecek gibi duruyor. Hatta biraz daha ileri götürürüz muhtemelen. Şöyle evet on dördüncü seviyeye kadar geldik ve takıldık burada. Evet, yılan bilekliğimizin on dördüncü seviyesi hayırlı uğurlu olsun. Bence güzel bir ekipman kullanılır bu arada. Şimdi buradan çıkış sağlayalım. Savunma bölümüne gelelim arkadaşlar. En önemli savunmalardan fark ettiyseniz kaya saçarlar karşımıza çıkıyor. Bunların bir yükseltmesini tamamlamamız gerekmekte. X yayları olabilir. Alt tarafta tuzaklarımız var. Şarjlara yine en son bakarız arkadaşlar. Önemli olan şu an ilk etaptaki savunma noktaları. Şimdi kaya saçarla bir başlangıç yapalım dilerseniz. Kaya saçar noktasına gelip hemen bir tane çekiçimi patlatıp bunun bir yükseltmesini gerçekleştiriyorum. Bir tane kaya saçarımız artık maksimum oldu. Diğerini de maksimum yapmak istiyorum. Altınımı harcadım. Daha sonrasında kitabımı vurdum ve diğer kaya saçarımızı da maksamış oluyoruz. Hızlı bir şekilde buradan bir tane altın rünü kullanalım.
Bu bir tane inşaatçımızı doldurmak adına yapacağımız hamlede birazcık beklememiz gerekiyor. Şimdi kahraman kitabı kullanmak istiyorum. Kahraman kitabını kullanmak için kahraman salonuna geliyorum. Kraliyet şampiyonumuz maksimum. Koruyucu birazcık bekleyebilir çünkü laboratuvarda yükseltme yapmam gerekiyor. Şu an minyon prensimiz de yükseltmede. Barbar Kral'la Kraliçe arasında bir seçim yapmam lazım. İkisi de çok etkili, ikisi de çok verimli. Hani kraliçe yürüyüşü adı altında Devok bazen şifacı kuklasıyla ilerleyiş sağlatıyoruz ya. O yüzden kraliçenin biraz daha hasar noktasına önem verip kraliçe yükseltmesi gerçekleştireceğim. Daha sonrasında da bunu kitapla tamamlayacağım arkadaşlar. Buradaki yükseltmemizi de gerçekleştirdiğimize göre şimdi yavaştan laboratuvarımıza geçiş sağlayabiliriz. Laboratuvarımıza geldiğimiz vakitte şimdi öncelikle elimizdeki büyü çekicini bir harcayalım. Hız büyüsü mü, zehir büyüsü mü? İkisi de etkili. Tazı balon yaptığımda hız büyüsü etkili oluyor ama zehir büyüsü genellikle tüm ordularda işime yaradığı için hani elimde basarım ederim kafasıyla büyü çekicimi burada kullanıyorum arkadaşlar. Büyü çekicimizi de kullandık. Şimdi artık bu noktada şifacı yükseltmesi yapacağım. Çünkü kara ordusunda şifacı neredeyse her ordu kombinasyonuna uygun. O yüzden şifacıya çekiç vuruyorum arkadaşlar. Burada kullanmış olduğum çekiçten sonra diğer normal asker yükseltmesinde de şöyle yapacağım. Aslına bakarsanız atıcı da yükseltebilirdim. Atıcı saldırıları da güzel, etkili ama bir yandan baktığımızda elimizdeki iksiri görüyoruz ve bunun yanı sıra madenci de şu an metada bildiğiniz üzere koruyucunun hayat taşı ile birlikte muhteşem bir güç sağladı ve süper madenci ordusu da çok etkili olduğu için buradan bir madenci yükseltmesi yapıp daha sonrasında da savaş kitabıyla bunun yükseltmesini tamamlıyorum. Evet, elimizdeki yükseltmelerimizi gayet başarılı bir şekilde tamamladık. Şimdi klan kalemizde birazcık iksirimiz varmış. Bu iksiri çektim kendime. on dört milyon dokuz yüz bin gibi bir rakamımız var. Şu an laboratuvarda yükseltme yapabileceğim bir iksir değil bu. Yani buraya birazcık ekleme yapmam lazım. O yüzden gidip madalya bölümünden birazcık destekte bulunacağız. Şöyle bu noktaya geliyorum. Hatta yeşil taşla da alabiliriz lan. Evet. Şöyle bakalım, altı yüz yeşil taş da vermek istemiyorum. Yani saldırı yaptığımızda daha etkili olur falan filan ama şuradaki madalya bölümüne gelelim. iki buçuk milyon iksiri buradan alıyorum arkadaşlar. Yeterli oldu mu? on yedi bin dört yüz etti. Şimdi büyülü öğe kısmında yükselteceğimiz bir şeyimiz kalmamış. Azıcık birazcık daha olaydı. Şuradaki okçuyu basardım. Neyse ya. Artık yapacak bir şey yok. Videodayız. Güzel bir içerik olsun. Bir tane daha aldım. İnşaatçı iksiri de alınıyordu. Ha, içim parçalandı birazcık. Şimdi laboratuvar kısmında geliyorum. Okçu yükselteceğiz galiba. Abi bir tane daha alınıyor mu bari? Adam akıllı Pekka mekka basalım arkadaşlar. Şunu da harcadım. <laughs> Gidip ganimeti buradan aldım. Daha efsane liginde altı savaşım var. Normal şartlarda gidip savaşıp doldururdum ama videodayız şimdi. Tekrar araya girmeyelim. Tamam, Pekka basabiliyormuşuz. Yan taraftakiler zaten kara iksirle basılacak şeyler. Buradan bir de Pekka yükseltmesini yaptıktan sonra laboratuvarda okçu yükseltmesi kaldı. Hız büyüsü kaldı. Atıcı kaldı. Bu kadar. Bir de yeni atölyeye yükseltildikten sonra yeni kuşatma makinemizi açıp onu bitirmemiz gerekecek. Şimdi altında yapacağımız bir yükseltmemiz bulunuyor arkadaşlar.
Büyülü öğe kısmında kullanacağımız inşaatçı üssü tarafı var. Şu elimdeki kaynak iksirlerini de satalım. Birazcık bizlere yeşil taş gelsin. Bunları zaten kullanmıyorum. Çok fazla da ganimet getirmiyorlar. Bunların satma işlemini de gerçekleştirdik. Şimdi altında basacağımız bir savunma nedir? X Y'yi çok mantıklı duruyor arkadaşlar. Buradan bir X Y yükseltmesini gerçekleştirelim. X Y yükseltmesini de gerçekleştirdikten sonra şuradaki yardımcı bölgeye gelelim. Ana biz altınla simyacıyı niye kullanmadık lan? Gidip oradan iksir alacağıma en azından birinci seviye simyacım vardı. Bir, bir buçuk milyonluk çevirirdim ha. Bir tane daha azalmış olurduk. Neyse artık olan oldu arkadaşlar. Buradaki yükseltmelerimizi tamamladık. Başka yapacağımız bir şey kalmadı. Şimdi inşaatçı üssü bölgesine geçelim arkadaşlar. Buradaki ganimet noktasında iki tane inşaatçımız boşta. Laboratuvarımız boşmuş. Laboratuvarda yapabileceğimiz yükseltmelerimiz mevcut. Hemen laboratuvarımıza bir giriş sağlayalım. Burada açıkçası aktif olarak kullandığım askerler nedir? Pekka kullanıyorum. Duvar kırıcı kullanıyorum. Duvar kırıcım zaten maksimum. Yani yükseltme açısından çok planör binici basmak kafasında değilim ama ganimetim buna yetiyor. Yani ya planör binicisi basacağız ya da buradaki ejderi basacağız. Bebek ejderi. İkisi arasında yapacağım tercih de binici olacaktır. Şöyle bir yükseltmemizi yapalım. Buradaki iksirimiz bittiğine göre büyülü öğe kısmına gelelim. İnşaatçı iksiri ürünü kullanalım arkadaşlar. Bu da tamamen dolmuş oldu. Çok güzel. Şimdi buradan savunma anlamında yükseltmemiz gereken neler varmış? Şifa kulübesi, taş madeni. Taş madenini yükseltelim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha fazla yeşil taş çekelim kendimize. Evet, iksiri de buraya bocaladım. Daha sonrasında altınla yapacağım yükseltmemi seçmek istiyorum. Fırlatma tuzaklar falan filan kalmış. Çok da bir şey kalmamış. Şöyle yapalım abicim. Birazcık duvar basalım dilerseniz. Elimizdeki rünü kullanalım. Şu duvar bölümüne geliyorum. Bir tane sekiz yüz binlik yükseltme yaptım. Daha sonrasında bir tane altı yüz binlik yükseltme yapalım. Şu şekilde. Kaç kaldı? bir milyon yedi yüz altmış bin. Evet, buradan iki tane de şöyle sekiz yüz binlik basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. üç tane altı yüzlük basamıyoruz. O zaman bir tane sekiz yüz binlik basalım. Daha sonrasında şuradaki iki yüz kırk binden basalım bari. Sonuna kadar harcayalım kafasındayım. <laughs> Bir kuruşunu bile boş geçmeyelim arkadaşlar. Ama geçeceğiz tabii ki, mecbur geçeceğiz. Şuradan bir iki yüz kırklık daha basıp üstüne bir iki yüz kırklık daha basarsak dibine kadar sömürmüş oluyoruz ya. Çok güzel. Bütün altınları kullandık. Şimdi buradan gelelim arkadaşlar. Büyülü ögeler bölümünden altın ürünümüzün de kullanımını sağlayalım. Evet, altı buçuk milyon altınımız oldu. Şimdi o lav püskürtücü varmış. Direkt lav püskürtücü beş milyon dokuz yüz bin. Bunun da yükseltmesini gerçekleştirelim. on iki gün nedir kardeşim ya? Çok uzun değil mi ya? Neyse, yükseltmesini yaptık. Şuradan ücretsiz hızlandırıcı kullanalım. Üstüne bizim elimizdekilerden de bir kullanım sağlayalım. Arta kalanları da satalım ya. Yani burası hızlanmasa da olur zaten, burayla oynamıyorum. Ancak klan oyunlarında oynuyorum arkadaşlar. Şunların da bir satma işlemini gerçekleştirelim. Havadan bizlere yeşil taş gelsin. Evet, güzel. Bütün her şeyimizi tamamladık. Yapılacak başka bir şeyimiz kalmadı. Elimdeki tüm yükseltme için harcamalarımı yaptım. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.